Benim arkadaşıma bir tabak ot getiriyorsun.
Ot.
Bana da
Sigara böreği.
sigara böreği, bana sigara böreği getiriyorsun. Lan sigara böreği içilir mi lan kapalı yerde, ben manyak mıyım? Bak orada yazıyor altmış dokuz, altmış dokuz lira cezası var.
Efendim o börek, börek.
Börek börek kapalı yerde sigara, alt tarafı sigaradan yapılmıyor mu? Ben istemem börek börek.
Ama üst tarafı börek.
Ben ne, ne tarafı börek olsa olsun sen bana da şey getir. Bana bir şey getirme, ben arkadaşımın tabağından otlarım abi.
Ne?
Hadi.
Otlarsınız efendim.
Hadi.
Afiyet olsun derhal.
Hadi. Kusura bakma koçero.
Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Efendim taze rakı bol miktarda, yanında biraz da rakı, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Lan koçero, görüyor musun?
Gözlerine
Seni de güzel bir yere getirdim ha.
ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Hadi şerefe. Al. Ulan görüyor musun lan Cem Karaca? Cem Karaca değil mi lan bu?
Saçını dök sineme, derdini söyle.
Ulan bu rahmetli şarkı söylüyor ya.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
ya. Ölmemiş miydi Koçero bu ya? Yoksa biz mi öldük lan? Öteki tarafta mıyız lan biz yoksa?
Saçını dök sineme, derdini söyle.
Ne taraf lan burası? Hiç bakmıyor ya.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Ya Koçero'cum biliyor musun? Sana yıllarca koyun muamelesi yaptılar abi. Lan ben sana, sana bir insan muamelesi yapıyorum. Ulan bu memlekette koyun muamelesi yapıyorlar sana ya. Ya sen koyun değilsin abicim, ben koyun değilim ulan. Hiçbirimiz koyun değiliz ulan. Ko koyunu koyun değiliz lan biz.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi?
Anam, Barış Manço çıktı lan.
Yaz dostum, selam almayana
Ulan bütün öteki dünya burada lan.
Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı,
Barış, ay.
Bir gün öder hesabı. Yap tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı.
Garson! Gel lan buraya.
Buyurun efendim.
Şimdi arkadaşım Koçero için ba Barış Manço'dan işte hendek işte deve şarkısını istiyoruz. Çünkü deveyle bunlar çocukluk arkadaşı.
Koçero'nun.
Koçero
Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar.
Hadi artık gidelim Koçero. Sen sabahleyin erken kalkacaksın abicim. Kurban olacaksın. Tabii ya. Gidelim hadi yediklerimizi e, evde yemiş getiririz. Böyle otururuz ikimiz karşılıklı. Yaparız. Hadi gidelim. Hadi. Amcana bir öpücük ver. Hadi.
Kurban olam, yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Bey amca, bey amca.
Ay, ay, ay.
Ya konuşurken uyudun be oğlum ya.
Hakikaten içim geçmiş ya. Ulan ana sadece uyusam iyi, rüya bile görmüşüm ya.
Oh.
Ulan bütün bu koçlar moçlar, Barış Manço filan.
Ne Barış Manço'su, ne koçu.
Cem Karaca filan hepsi rüya mıymış lan ana.
Evin yakın mı senin evin?
Şurada şurada köşede şurada. Arkada köşede şurada.
Tamam hadi şimdi paşa paşa git, bayram hatırına seni affediyorum. Hadi yürü.
Hadi hayırlı bayramlar memur bey.
Yürü hadi.
Vallahi koç olsaydı vallahi yumurtasını sana yedirecektim ama işte.
Ya ne yumurtası, hadi yürü ya, hadi git var evine.
Ay. Ay koçun yumurta, yumurta sana iyi olur.
Cem Karaca, Barış Manço ve diğer sanatçılarımız. Bugün ortalık size benzemeye çalışan pek çok gençle dolu. Ne var ki sizin yeriniz hiçbir zaman dolmayacak. Saygı ve hasretle anıyoruz sizi. Olacak o kadar.
Öyle telefonlar alıyoruz ki.
Hocalardan, profesörlerden,
Vatandaşlardan, memurlardan.
Politikacılardan,
polislerden.
Ağzınıza sağlık diyorlar.
Elleriniz dert görmesin diyorlar.
Verin veriştirin diyorlar.
Biz de söz diyoruz.
Veriştirmeye devam ediyoruz.
Buyurun hanımefendi. İyi günler olsun.
Heh, memur bey, istediğiniz evraklar.
Dur bir saniye bir bakalım her şey tamam mı? Evet, ikametgah tamam, nüfus cüzdan sureti tamam. Ee, tapu ya da aslı olacaktı fotokopisi. Ha, aslını getirmişsiniz garanti olsun diye.
Heh.
O da tamam, tamam, her şey tamam görünüyor.
İyi, tamamsa tamam.
Evet, kazı kazan.
Ne?
Kazı kazan.
Ne bu şimdi?
Ya dedim ya kazı kazan.
Onu anladık da ne yani?
Satıyorum yani.
Ha yok sağ ol, ben almayayım.
O zaman siz bilirsiniz. E, dosyayı bırakın, hafta içi bir ara uğrayın bakın.
Yok, benim bu işi bugün mutlaka halletmem lazım.
E o zaman kazı kazan.
Ne kadar?
Bir lira.
Peki buyurun.
Hadi bakalım çek, şansın bol olsun ablam. Hadi çek.
Ay şunu alayım.
Çek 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 çek. Ha. Getir ben de şu dosya işini bir halledeyim sana. Evet tamam, bu dosya işi tamam. Şimdi karşı memura gidiyorsun, ondan bir simit bir poğaça alıyorsun ve imzalatıyorsun dosyayı. Hadi kuşları atarsın hanım, hadi.
Yok tokum ben. İyi günler, karşı masadan gönderttiler.
E, affedersiniz, simit poğaça ne sarayım hanımefendi?
Simit alayım bari.
Ha simit güzel. Buyurun. E, buyurun verin dosyanızı koyun. Tamam. Teşekkür ederim. Şey, şimdi e, şu tarafta şube şefimiz var. Ona gidin. Onda çok güzel çoraplar var. Dikişsiz, soba soba. Çok memnun kalacaksınız. <laughs> Buyurun. Teşekkürler. <laughs>
Vallahi ablacığım. Vallahi al canım çek. Beş çuval almakla çok akıllılık ettin. Hepsi ihraç fazlası. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu fiyata da bunların hiçbirini bulamazsın. Şimdi ablam, koridorun sonunda müdür bey var. Ona da imzalattın mıydı işin tamamdır.
İyi günler.
Ha güle güle.
Gel.
Ee, müdür bey bir evrak imza atacaktım da.
Buyurun hanımefendi, şöyle oturun, imzalayayım hemen.
Müdür bey, bir şey sorabilir miyim size?
Rica ederim, buyurun.
Bilmem haberiniz var mı ama bütün memurlarınız bir şeyler satıyor.
Haberim var hanımefendi. Devlet memuruna verdiği paranın az olduğunu kabul edip ek iş yapabilir diye yasa çıkardı.
Ama çalışma saatleri içinde değil herhalde.
Ee, yakında onu da çıkarırlar. Ne yapacaksınız hanımefendi? Yetmiyor para.
Aman tamam canım, neyse şunu imzalayın da ben gideyim artık.
Ah ne demek hanımefendi, tabii imzalarız. Ha. Ee, pardon, köfte Tekirdağ mı olsun kasap mı? He? Güzel bir melek.
Atamız yalnız kaldı kabirde.
Boynu bükük bir cumhuriyet bayramı bıraktık geride.
Ne oldu ya? Neydi bu başımıza gelen?
Bayraklar mahzun.
Sözler kilitli.
Gözler üzgün.
Ama yine de bayram bugün.
Bayram istiyoruz hepimiz.
Nice bayramlar yaşasın ülkemiz.
Beyoğlu nach Alt-Istanbul.
Dünyanın bu yöresinde yaşayan insanların kendilerine has giyim tarzları vardır. Erkekler genellikle sakallıdır. Kadınlar ise kara çarşaflara bürünürler.